Ya müziği herkes dinlediği, herkesin söyleyecek bir sözü var diye, tamam mı? Herkesin yaptığı yorumla kendi, yani kendi yaptığı yorumla benim yaptığım yorumu kıyaslıyor herif amına koyayım. Sen ne anlayacaksın lan, ben ben biliyorum ama. Sen kimsin oğlum amına koyayım? Herhangi biri kardeşim, toplumumuzdaki insanlar. <laughs> Devam. Özgür Deniz Akgün kim ya?
Robin, Robin, Robin. Wow, Robin. Got him. Yeah, Robin. Ey, zayıfım ama çok fazla beefim var. Kırılır kafa, çok fazla ihtimal. Hatun işim var, çok fazla ilgi var. Gözlük yok ama çok fazla bilgim var. Götlük yok ama çok fazla bilgim var. Bilet yok ama çok fazla seyircim var. Bilek yorgun, çok fazla piştin ha. Paket oldum, çok fazla içtim ha. Kafam iyi ama ruhum değil. Koşup durdum oğlum oldum sanki Luigi. Diktim döktüm oğlum, giydim mister Louis V. Atıp tuttun oğlum, benim hiç huyum değil. Bık bık yapmaya devam et diyeceğim sana aynen. Doğduğumdan beri böyleyim, değişmedim siren. Şehrin göbeğindeyim ben, az etmemiş silent. Bak da yeni pişirdim, seviyor kayınvaliden. Hey.
Kayınvaliden hakkında birkaç şey daha söylemem lazım.
Robin.
Kayın
Drakeo the Ruler'a benziyor. Drakeo the Ruler'ın yeni albümü çıktı, dinlediniz mi? West Coast Rap dinliyorsunuz mu? Hiç. Amına koyayım. Kaç veriyorsunuz? Ege ünlem tarzı. Ege ile de ilgili görüyorum Twitter'da falan ara sıra herif hep aynı şeyi yapıyor falan. Oğlum bu stilin olayı o amına koyayım ya. Bunu anlamak bu kadar zor mu? <laughs> Adamın yaptığı stilin olayı bu yani. Beat biraz enteresan, beat seçimi. Fena değil. Ben ee, yeni nesil West Coast raplere benzettim biraz. Sözler de fena değil. Birazcık daha ilerletirse olabilir. Vokal hatta üstünde böyle kalıp yani böyle bu şekilde kullanabilir vokali yani kalite olarak. Devam etsin.